Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçen derste bir arkadaşımızı tanımıştık. Bu dersimizde ikiyi tanıyacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız arkadaşımız kendisini tanıtsın. Ardından da bu, burada birlikte ikinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tanışacağım için çok heyecanlıyım. Daha önce küçük kardeşim Bir'le tanıştınız. Sıra bende. Ben de sizin için bir şiir hazırladım. Umarım şiirimi beğenirsiniz. Ben ikiyim, sayıların ikizi. İçimde iki tane bir gizli. Güzel yazın beni arkadaşlar. İki kere öptüm sizi.
İki arkadaşımızla tanıştınız mı? Çok neşeli bir arkadaşımız değil mi iki arkadaşımız? Evet, kendisini çok güzel tanıttı. Çok da güzel bir şiir okudu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi hazırsanız hemen ekranıma döneyim. ikinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Aa, ekranımda bir şeyler değişiyor. Bakın, bir çiçek. Bir çiçek, bir çiçek daha geldi. Ne yaptı? İki çiçek. Pekala, iki çiçekti. O zaman onluk kartına bir nokta geldi. Bir nokta daha geldi. İki nokta geldi. Onluk kartımızda da iki nokta oldu. Ne, ne yaptı toplam? iki. Bugün hangi sayıyı öğreniyorduk? Tabii ki de iki sayısını öğreniyorduk değil mi? Yazılıyordu acaba diye düşünüyoruz. Hemen şuradan kalınca kalemimizi alalım. iki, ben şöyle söylüyordum iki için. Kuğuya benzetmiştim ikiyi. Siz de kuğuya benzetiyor musunuz? Evet, kuğuya çok benziyor iki. Bakın şuraya kuğunun boynunu çiziyoruz önce. Sağa doğru. Ardından dümdüz bir çizgi. Bitince sağa doğru bir düz çizgi daha çiziyoruz. Sizler de defterinize bir sayfa iki yazın. Olur mu? Çocuklar, yazı yazarken yazılarımızın boyutlarına dikkat etmeliyiz. Yazdığımız kelimeler, bütün harfler eşit büyüklükte olmalı. Buna dikkat ederseniz yazılarınız güzel olacaktır. Bilgisayar ekranına yazarken ben biraz zorlanıyorum. Ama siz defterlerinize daha güzel yazılar yazabilirsiniz.
Evet çocuklar, bugün iki ile tanıştık. iki ile tanıştığınıza siz de memnun oldunuz mu? Sizler de defterinize bir sayfa iki yazmayı ve güzel yazıyla yazmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz hemen şu altta gördüğünüz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız şu sağ alt köşede görünen abone ol butonundan abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.